Her sabah aç karnına limonlu kahve içerseniz, karnınızdaki kötü yağları kaybedersiniz. Çok faydalı olacağı için bu videoyu yerimlerine ekleyin. Önce taze bir limon alın. Suyunu çıkarmak için sıkın ve bir kaba dökün. Ardından limon kabuğunu saklayın ve küçük parçalar halinde kesin. Limonlar C vitamini açısından zengindir ve metabolizmanızı hızlandırmak ve kilo kaybını teşvik etmek için mükemmel bir müttefiktir. Şimdi bir parça zencefil alın, soyun ve sadece yarısını saklayın. Termojenik özellikleriyle bilinen zencefil, yağların daha verimli bir şekilde yakılmasına yardımcı olur. Limon kabuğu ve zencefili bir tencereye koyun, 2 veya 3 bardak su ekleyin ve kaynatın. Kaynadıktan sonra sadece suyunu çıkarmak için karışımı süzün. Bir bardağa bu suyu doldurun ve sıktığınız limon suyundan biraz ekleyin. Son olarak bardağa bir çay kaşığı hazır kahve ekleyin. İyice karıştırın. Kahve yağ yakmak için inanılmaz bir bileşendir. Zayıflama faydalarından yararlanmak için bu karışımı her sabah aç karnına için. Kaç kilo vermek istediğinizi yorumlara yazın ve doğal tıpla ilgileniyorsanız hesabıma abone olmayı unutmayın.